Sevgili izleyicilerimiz, Kanal kırk iki ekranlarına Kum Saati programına hoş geldiniz. Haftanın son gününde sizlerle birlikteyiz ve bugün iki değerli konuğumu sizlere e, inşallah takdim etmek istiyorum. Çünkü ilk kez katılıyorlar ve bugün de aslında hanımlar için güzel bir programa da imza atacağız. E, Doktor Jule Esen ve doulamız, ebemiz, doğum destekçimiz Emel Ay bugün bizlerle birlikte. Lafı fazla uzatmadan ben hemen kendilerine hoş geldiniz diyeyim. Daha sonra konuya geçeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Jule Hocam ve Emel Hocam, nasılsınız?
İyiyiz.
Öncelikli olarak bir halinizi hatırınızı soralım.
Biz de iyisiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şükürler olsun.
Ramazan gününde geldik destekli olmak için.
Vallahi e, iyi ettiniz çünkü e, kadınlar için çok önemli bir konuya değineceğiz. Çünkü bir kadın ne kadar eğitimli olursa, ne kadar iyi bir anne ve anne adayı olursa bizim için o kadar iyi. Çünkü toplum da yetiştirecek onlar. Dolayısıyla aslında kadın bilincini oluşturan en büyük faktörlerden bir tanesi de tabii ki kadın doğum uzmanlarımız. Ee, o yüzden ve ebelerimiz olacak şimdi inşallah yeni.
Evet.
O yüzden e, konu önemli. Sevgili izleyicilerimiz, özellikle biz bugün e, doğumda, e, doğum öncesinde belki de ve doğumla birlikte e, işlerin iyi gitmesi için özellikle nasıl uzmanlaşılır, <laughs> neler yapılır, bütün ayrıntılarıyla size aktaracağız ama öncelikli olarak izninizle önce bir Jule Hanım'ı kendisinden dinleyelim, tanıyalım.
Evet.
Ondan sonra Emel Hanım'a geçelim. Bir kendilerini tanıyalım ayrıntılı, olmaz mı?
Evet, ben Doktor Jule Esen. bin dokuz yüz doksan bir yılında Selçuk Üniversitesi'ni bitirdim. doksan altı yılında da uzmanlığımı aldım. doksan altı yılından beri de uzman hekim olarak çalışıyorum. Aynı zamanda tüp bebek uzmanıyım. En son yine işte bir hastane <laughs> değişikliğiyle yeni hastanede de başladık. Emel Hanım isterseniz kendini tanıtsın sonra.
Tanıtma kısmı bu kadar yeter dedi.
<laughs>
Hemen <laughs> topu Emel Hanım'a atalım o zaman.
Söyleyeceklerim var çok.
<laughs>
<laughs> Evet. Ben yirmi dört yıllık bir e, devlet hizmetinden sonra emekli ayrıldım. Emekli ayrıldıktan sonra e, ebe olarak Doktor Faruk Sükan'dan emekli ayrıldım. İstanbul Doğum Akademisi'nde doğum öncesi hazırlık eğitimleri ve doğum e, nedir, doğum e, nasıl e, hazırlanmalıdır, e, doğum desteğinde neler olmalıdır şeklinde bir araştırma, üç yıllık bir araştırmadan sonra İstanbul Doğum Akademisi'nden eğitim aldım. İngiltere'den Janet Baraskas'tan e, aktif doğumla ilgili eğitim aldım. Ve sonra neden Konya'da dedim annelerimiz, e, gebelerimiz E, doğum korkularıyla baş edemiyorlar. Bu noktada artık doğum öncesi hazırlık eğitimlerini vermeye karar verdim aldığım eğitimler doğrultusunda. İnşallah Konya'da e, gebelerimize doğum korkularından arındırmak adına e, bugüne kadar bir buçuk yıldır yaptığım çalışmalarda çok güzel olumlu dönüşümler oldu. Bundan sonra da çok güzel olacağını düşünüyorum.
Bizim doulamız yani e, <laughs> genelde bizden önce doğurmuş bir arkadaşımız oluyor. <laughs> Dolayısıyla da e, sonuçlarımız e, çok e, aslında
Ama biz gebe, yani biz e, gebe, evet tabii biz komşular olarak, gebeler olarak hep kötü deneyimlerimizi anlatıyoruz gebelere.
iyi olmuyor değil mi?
Aslında olması gereken bu değil tabii ki. Yani hep kötü de, e, tabii kötü deneyimleri anlatmamak <laughs> gerekiyor.
Evet, aman şöyle olamam böyle oluyor diye başlayan cümleler.
Çünkü iyi deneyimlerle şey yapmak lazım.
Hı hı.
Siz eğer bir komşunuzdan kötü bir deneyim dinlediyseniz o psikolojiyle doğuma katılıyorsunuz. Bu da sizin tüm doğumunuzu, tüm hayatınızı etkileyen bir şey.
Evet. Psikoloji çok önemli değil mi bu konuda?
Tabii çok önemli. Zaten bizim e, şimdi yaptığımız iş e, gebeyi doğuma hazırlamak. Yani doğuma girecek olan gebeyi siz gebelik haftasının yirminci gebelik haftasından ele aldığınızda hem gebelik döneminde çok iyi bir destek sunuyorsunuz ona. Yani olabilecekler işte bacak krampları vesaire, işte birçok kadın mesela gebeliğin altıncı yedinci ayında oluşacak olan ay gün ağrılarını biliyor. Ay gün ağrılarından, evet, bu tür ağrıların olabileceğini, her ağrının doğum ağrısı doğum eylemiyle sonuçlanmadığını, bazı belirtilerin işte dikkate alınması gerektiğini, nedir onlar işte bacaklarınızda şişme olabilir, ödem olabilir, tansiyon yüksekliği olabilir.
Başına neler gelecek? <laughs> Hemen aman ne oluyor falan diye ortalığı kaldırmaya gerek yok.
Tabii, şimdi tabii beslenme tarzınızdan tutun, yapılacak olan e, aşılara kadar e, o tür eğitimleri vermek gerekiyor. Ayrıca tabii doğum eylemi sırasında da siz nelerle karşı karşıyasınız? Acaba e, ne kadar sürecek bir ağrınız var? İlk doğum ne kadar sürede gerçekleşir? İkinci doğum kabaca ne kadar sürede gerçekleşir?
Hadi ikinci de biraz neyse de bir de gerçekten çok acayip e, korkutucu.
Hiç bilmiyorsunuz. Doğum ağrısı mı? Onu bilmiyorsunuz.
Hah, evet.
Doğum ağrısı mı? Acaba her duyduğunuz doğum ağrısı mı? Doğum ağrısı nedir? Onlardan da bahsedelim yine ilerleyen dakikalarda.
Evet, evet.
Hani kaç dakikada bir gelir, ne kadar sürer, ağrı nerede hissedilir, kontraksiyon nasıldır? Ee, o, o konularda da bilgi vermek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü siz hangi ruh haliyle doğuma girerseniz o ruh haliyle çıkacaksınız. Beklentinizi bilirseniz, beyninizin altına, e, alt bilinci o şekilde hazırlarsanız orada da hem bebeğe daha iyi destek verirsiniz, hem hem bebeğe daha iyi destek verirsiniz. Yani öncelikle sizin normal doğum yapacağınıza inanmanız gerekiyor. Şimdi devletimizin birçok politikaları var.
Hı hı.
Ne bunlardan en önemlisi doğumu artırmak, normal doğum. Şimdi biz normal doğumu nasıl artırabiliriz? Bir kere ebeleri işin içine katmamız gerekiyor. Ya da işte böyle doğum destekçilerini de katmamız gerekiyor. Çünkü birçok kadın için sezaryen tercih ediyor.
Ağrı çekmemek için, başına geleceği bilmediği için ya da kötü hikayeleri dinlediği için, korku nedeniyle.
Korkular işte hep, değil mi?
Olumsuz doğum hikayeleri.
Evde doğuranların anlattığı sıkıntılar.
Evet. Ya da hastanede de olabilir.
Şimdi eskisi gibi evet,
Yani
Hastanede de olabilir.
hastanede de.
zor doğumlar elbette var.
Bak ben hep evdekileri duymuşum, o aklımda
Evet, zor doğum, yani mutlaka doğumların bir kısmı zor olarak gerçekleşiyor. Ama yine birçok bölüme siz ne yapacağınızı iyi destek verirseniz hastaya, gebeye basit bir duş aldırmak bile doğumun bazı evrelerinin gidişatını değiştiriyor.
olayı değiştiriyor.
Bir relaksasyon, bir ağrının azalması ya da işte dulamızın yaptığı gibi belli noktalara baskı yapıp e, ağrının giderilmesini sağlayarak, yani anne e, adayının daha rahat bir doğum gerçekleşmesi e, sağlanıyor. E, tabii bizim sezaryen oranını düşürmemiz için dediğim gibi ebeyi işin içine katmamız gerekiyor. Bir destekçiyi işin içine katmamız gerekiyor. Böylece hani gerekmeyen e, sezaryen oranını düşürmüş oluyoruz. Burada da birçok tercihi var hastanın. Hasta suda doğum tercih edebilir. Hasta durumları hani şöyle, yani hastanın durumu tabii ki e, ebe ve doktor tarafından incelendikten sonra herkes suda doğuramaz örneğin.
Çeşit çok artık eskiye göre
Bir kere suda doğuma inanmanız gerekiyor. İşte işte su kesesi tam olması gerekiyor. Açıklığın altı santim, tabii ki
şartları olması gerekiyor.
Tabii kurallar var.
altı santime geçmesi gerekiyor.
Eğitim.
Bunları eğitimlerde belirterek işte hasta derse ki ben hiç ağrı çekmek istemiyorum. Hiç, yani bu çeşitli teknikler var. Nefes egzersizleri ya da ağrıyı azaltıcı yöntemlerle. Onlardan Emel Hanım az sonra bahsedecek.
Biz bildiğimiz o zaman karavana gitmişiz.
Ee,
<laughs> Hadi ben gidiyorum eyvallah deyip böyle. <laughs> Öyle olmuş yani.
e, tabii herkesin farklı e, durumu olabilir.
Evet.
E, onları hastaya anlattıktan sonra hasta epidural de tercih edebilir örneğin. Epiduralle de doğum mümkündür. Geçenlerde yine bir televizyon programında onu da anlattım ben. Ee, şimdi e, peki neden hani bu e, bu tür bir işe giriştik? İşte kötü anılar kalmasın. Bir.
Evet, iyi etmiş.
Keşke. Keşkeler olmasın, keşkeler olmasın. Yani tümüyle hani normale yakın, en azından doğumların yüzde doksanı biz hani normal şekilde seyrinde seyredebilirim. Tabii olmayan gene sezaryen olacak. Yani o onda bir değişiklik yok. Yani tıbbi bir endikasyon oranı var. Yüzde on beş yirmi civarında bazı gerçekler var.
Olduğu zaman güzel.
Hani doğmayan tabii ki sezaryen, onu da unutmamak lazım. Hayat kurtarıcı bir operasyondur aynı zamanda.
İşler sıkıştığında evet.
Yani bunu tabii ki yani bunu tümüyle ekibe bırakmak gerekiyor. Hekim e, gebeye hekime inanacak.
Hı.
Bir kere o kez göz teması, o inancı yitirmemek gerekiyor. Ya da işte ebeye inanacak. Yani ebe ya da doğum E, kendini tabii ki.
Acayip bir şey o, biliyor musunuz? Yani
Şimdi bir gebelik eğitimine baştan e, girmiş olan bir e, gebe e, aynı zamanda işte diyecek ki ben hani benim ebem var, doğumda bana eşlik edecek.
Güven, güven, karşı güven.
E, ben çünkü ben onu ben onu üç beş e, seferdir görüyorum, tanıyorum.
o yüzden benim yerime düşünecek. Evet. Hı.
E, sonra doktoruma da gidiyorum. E, doktorumun takibinde zaten ben güvendeyim. Hani bunları hissederse ve göz teması, o ruh temasını elde etmek gerekiyor hakikaten.
Benim gibi. Ben narkoz almadan önce bak ben hocayı görmeden bayıltmayın beni diye <laughs> orada.
Siz gideceksiniz.
Evet, evet.
Hastanın elini tutacaksınız.
Heh, heh.
Doğumunuz başladı, ben buradayım. Bunu hissettirmeniz gerekiyor ki hasta size inansın.
Hiç tedirgin olma. Evet, evet, evet. Ya hiç merak etme demesi bile böyle insana böyle dediğiniz gibi
Tabii,
Rahatlatıyor değil mi?
acayip rahatlatıyor.
<laughs>
tabii, tabii. Ee, bunları hani gerçekleri de hiç mesela hastadan gizlememek gerekiyor. Mesela hastanın normal doğum yapma şansı yok.
Hı.
Hani o hastaya ağrı yani çok çektirmemek gerekiyor, şey yapmak gerekiyor. Hani baştan hastayı doğru yönlendirmek bu hekimin görevi.
Hı hı.
Ama isterseniz Emel Hanım'a verelim biraz sözü.
Şimdi hani e, e, girmek istiyordum ben de aslında, çünkü hani dulalık nedir biz çok fazla bilmiyoruz.
<laughs>
Tabii biraz daha hani dışarıdan gelen bir şey ama hani ebeli, ebelik de tam karşılamıyor bence e, onu, değil mi?
Evet. Evet.
Hani
Ee,
Ebelikten biraz farklı.
sadece ebe demek yeterli bir şey değil çünkü.
ebelik değil. Dula, e, herkes dula olabilir. Dula demek doğumda e, psikolojik olarak e, yanında destekçi.
Sadece doğum değil ama değil mi? Yani isteyen mesela ilk aydan itibaren öyle biliyoruz mesela, hamile kalmadan önce ve sonrasında da öyle takipçileri oluyor diye biliyoruz, değil mi?
Tabii. Bilinçlenmek adına dulalardan e, nasıl e, ya, yapacağız, nasıl e, gebe kaldık, hadi gebe kaldık bundan sonra neler yapabiliriz şeklinde desteklerini alabilirler.
Yardım alınıyor. Evet. Neler olacak? Evet. Hı hı.
E, dulalık e, herhangi bir sağlık bilgisini gerektirmiyor. E, psikolojik olarak yanında destekçi olacak kişi.
Hı.
Ebe hem sağlık bilgisini bilen hem de psikolojik olarak desteğini verebilen kişidir. Onun evet
İkisi bir olunca daha tatlı oldu ama
Evet,
daha, daha
şimdi
bizimki çok tatlı.
daha profesyonel oluyor.
<laughs> yani
Dulalar da bu konuda eğitimlerini profesyonelce aldıkları için nerede nasıl davranacaklarını.
siz birkaç tane saydıktan sonra bana daha sonrasında hiç merak etmedim zaten. <laughs> Yani
Ee, ebe olarak tabii doğumun başından itibaren e, gebemizle başlangıçta bir e, doğum programı yapıyoruz. Ne zaman geleceğiz hastaneye? E, hangi durumda? E, ta, doğum dalgalarımız ne zaman başladı? Dalga ne demektir? Dalga diyorum ben çok e, hemen bunu da açıklayayım. E, olum sancı kelimesinin karşılığını dalga olarak, çünkü olumsuz e, kelimeler, e, negatif kelimeler gebeliğin hep başından itibaren e, dal, dalga olarak <laughs> dalga olarak tanımlıyoruz.
sancıların sancı da demiyorsunuz. Ha, anladım. Tamam. Evet, o da güzel, evet. <laughs>
Bir su dalgası gibi bebeği bize getiren e, her bir dalga sörf dalgası gibi algılayarak Bir dalga geldiği zaman, aa evet bebeğim bana biraz daha yakınlaştı.
Evet.
O güzel, bu dalgayı da geçirdik, bebeğim bana biraz daha yakınlaştı gibi olumlamalarla, e, pozitif cümlelerle gebeyi psikolojik olarak hazırlayıp bir yandan da ebe olarak profesyonel anlamda tabii tıbbi olarak takip edebilme durumundayız ebe olarak. E, ne zaman başlar? Doğum bebek kendisi gelmek istediği zaman başlar. Ne zaman gelmek isterse. Ha tabii bunun dışında tıbbi olarak e, doktor hanım da e, açıklayacağı üzere e, sezeryen endikasyonu gerektiren e, previyalar olsun, e, tansiyon, tabii hayat kurtarıcı e, bir sezeryen iyi ki var dediğimiz bir sezeryen hayat kurtarıcı.
Bir sürü.
Anne ve bebek hayatı riske girdiği zaman. Ama bebek ne zaman gelmek isterse o zaman gelsin. Doğal olarak o zaman başlasın. Dalgalar kendiliğinden başlasın. Tabii tıbbi olarak gerektiği zaman başlatılması gerekiyorsa tabii başlatılır. Bunun dışında doğumda ilaç dışı teknik olarak şu anda doğum koçluğu olarak yaptığım evet. E, gebem geldikten sonra, birlikte hastaneye geldikten sonra öncelikli olarak psikolojik olarak tabii öncesinden tanıdığımız, bildiğimiz, karşılıklı olarak güven, karşılıklı güven.
Tabii artık o Emel Hanım nerede <laughs> falan nasıl olmuş?
Karşılıklı bir güven söz konusu olduktan sonra bu doktorumuz bir ekip işidir. Kadın doğum uzmanı ve gebenin eşiyle birlikte bu bir ekip işidir. Tek başına asla olamaz. Karşılıklı hepimizin birbirimize güvenmesini, benim gebeye gebenin bana güveni, doktoruna gebenin doktora kesinlikle güven vermesi gerekiyor. Evet, ben bunu başaracağıma inanıyorum. Müdahale anında da biliyorum ki doktorum benim yanımda. Bunu bilmesi gerekiyor. Güven çok önemli burada doğumda. Ee, hastaneye geldikten sonra e, hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra önemli olan mahremiyet doğumda. Doğum anında ya da dalgalarımızı yaşarken odaya kimsenin gelmemesi gerekiyor. Çünkü her gelen kendi doğum hikayesiyle geliyor. Olumsuz doğum hikayelerini anlattıkları için gebemizde bilinç altında ha bende de böyle olacak gibi bir e, oluşumlar oluştuğu için doğum anında doğumun başlangıcı nasılsa, bebeğin oluşumundaki mahremiyetimiz nasılsa doğumun sonundaki mahremiyetimiz de öyle olması lazım.
Aynen evet, evet.
Doğum anında, bebeğin gelişi anında anne, doktoru, ebesi, eğer istiyorsa eşi. O da ister eşi.
Eşi, eşi de genelde almıyorlar hocam ama değil mi?
Eşini yani, e, tabii bazı beylerimiz
Mesela panik olur, bir şey olur falan diye.
Eğitim almış eşleri, eğitim almış eşler
ha.
Olabilir diyorsunuz.
Ha.
olabilir çünkü hani biz Türk insanı biraz panik bir yapımız var.
<laughs>
Biraz Akdeniz insanıyız.
Evet.
Panikleyebiliriz. Ben doğum eylemi sırasında bayılan beyleri de biliyorum.
Ee,
Uğraşayım
Müdahale ediyorlar.
tabii ama önceden tabii ki e, eğitim almış, bu işi nasıl bileceğini, yani süreceğini bilen bir bey elbette doğuma iştirak edebiliyor ama e, herhangi birini e, alamayabilirsiniz. Yani o hazırlık meselesi biraz yani.
Evet, ne kadar hazır olduğuyla alakalı. Ee,
Girmek isteyenler varsa şimdiden ona göre hazırlansınlar. Bak öyle <laughs> hemen girmek yok.
o yüzden doğum öncesi eğitimi şu an e, yaptığımız gibi doğum öncesi hazırlık eğitimlerinde eşli eğitimler yapıyoruz.
Ay o çok güzel bir şey olmuş ya. Kurs var. Ay.
Evet, e,
Evet.
Ben doğduktan sonra mı yapıyorsunuz? <laughs>
Sizin ikinci doğum,
Terlikte bir şey
ikinci doğuma,
sizin ikinci doğuma hazırlayalım.
yaptım.
ikinci doğuma inşallah.
İnşallah, evet evet.
E, bu şekilde eğitimlerde babaları da katıyoruz ve dahil ediyoruz ki, çünkü en büyük destek eşlerdir. E, nefes egzersizlerinde eşler onlara sürekli e, hatırlatıcı ve eşiyle birlikte doğumunu karşılayacağı için de e, dalgalar esnasında ne hissettiği, eğitimler içerisinde biz psikodramalar yapıyoruz, canlandırmalar yapıyoruz. Aynı his ve duyguları babaların da kazanmalarını istiyoruz ki o his
Nerede öyle güzel Türk erkeği? Valla benim herife yaptıramayız onu hocam da şanslı olanlar vardır bilmiyorum.
şu ana kadar yapıyoruz ve çok güzel.
Çünkü ama şöyle de bir gerçek var. Babanın hani mesela doğumdan sonra ben dedim ki hani eşim kalacak yanında, ben hiç kimse istemiyorum dedim. Yani her türlü hizmetimi görmesi gerekiyorsa birisi eşim görsün.
Evet.
Yani dolayısıyla onun eşinin verdiği huzur ve bilen bir kişinin e, mesela sizin gibi biri olsaydı da anlatsaydı, bak şimdi Sevde şunlar olacak, az sonra şunu hissedeceksin, aman korkma bu aslında senin düşündüğün gibi bir şey değil falan gibi cümleler kursaydı mesela ne kadar lezzetli, güzel olurdu.
Güven. Evet.
Daha böyle bir e, sağlam girerdik diye düşünüyorum.
İşte bu yüzden eğitimlerde babalarla birlikte annelerin eğitimlerinde doğumun fizyolojisi ne, doğum nedir, doğum nasıl başlar, doğumda hangi kaslar çalışıyor? Öyle ki eğitim içerisinde biz bu kasları anlatıyoruz e, ve kasların canlandırmasını yapıyoruz.
Anlatıyorsunuz değil mi?
Çok güzel e, olumlamalar oldu bu konuda. E, Doğumda mesela uterusta dik kaslar vardır, dikey kaslar vardır. Dikey kaslar bebeği ittiren kaslardır. Yuvarlak kaslar vardır. Yuvarlak kasların hiçbir görevi yoktur. O dokuz ay boyunca bebeği rahimde tutması gereken kaslardır.
Hı.
Doğum anında korkularımız, negatif hikayelerimiz ve bilinçaltımızdaki oluşan olumsuz şeyler olursa yuvarlak kaslarımız çalışmaz ve kapatır, doğumu durdurur.
Yuvarlakları. Aa, sadece düşünceyle oluyor bu.
Doğumda, evet, doğumu durduran tek şey korkudur. Korkularımız varsa yuvarlak kaslarımız açılmayı bırakır.
İşte ilk doğumu atlatırsak <laughs> sıkıntı yok. Onu da bilinçli atlatmak lazım. Neler e, olacak daha soracağım ama izninizle bir reklam aramız var.
Tabii.
E, reklamlardan hemen sonra burada olacağız sevgili izleyicilerimiz.